Alemde yaratılan her tür ve yaratılan her şey kendi içerisinde mizanda bir ölçüye göre yaratılmış ve terazide dengededir. Bu sebeple alem terazi burcunda yaratıldı ve El-Hakim ve El-Adl ismini açığa çıkardı. Mizandan yani teraziden Akrep burcu zuhur etti ve Allah'ın onda vahyettiği ilahi emir meydana geldi. İlahi emir Akrep burcunda meydana geldiğinde diğer tüm burçlar Yay, Oğlak, Kova, Balık, Boğa, Yengeç, Aslan, Başak, İkizler ve Koç, bu burçlar böylece zahir oldu. Zaman devir dönüşünün tekrarı sayesinde mizana yani teraziye ulaşır ve böylece Hazreti Peygamber Efendimiz mana alemine zuhur eder. Peygamber Efendimiz mana olarak zuhur ettiği terazi burcundan dünyaya teşrif ettiği yani görünür alemde zahir olduğu Koç burcuna kadar geçen sürede tüm 12 burçta zamanın her parçasında Peygamber Efendimizin hükmü var oldu. Bu 12 burç Allah'ın yaratmış olduğu meleklerin isimleridir ve bu meleklerin sayısı da 12'dir. Allah kuşatıcı felekte bir takım mertebeler yaratmıştır. Her bir meleğin eline ise yeryüzüne varıncaya kadar kendilerinden aşağıda bulunan varlıklarda açığa çıkardığı bir hikmet vermiştir. Kuşatıcı felek 360 yön akıl ve bağ ile tüm kainata bağlanmıştır. 360 yön bilinç ve bağ, yaratımın 360 sınıf ilmini yudumlar. 360 sınıf ilmin her 30 sınıf ilmi bir meleğin isminden oluşmuş ve 12 melek kuşatıcı feleğin etrafında döner ve kendi feleğini imar eder olmuştur. Allah kürsüyü bu arşın içinde yaratmış, kendi tabiatı cinsinden olan melekleri ona yerleştirmiştir. Her felek içinden imar edicilerin kendisinden yaratıldığı bir asıldır. Bu tıpkı imar edicilerinin kendilerinden yaratıldığı unsurlar gibi. Allah Adem'i topraktan yaratmış, onunla ve oğullarıyla yeryüzünü imar etmiştir. Allah her alem için mutluluk ve bedbahtlıkta bir mertebe ve menzil tayin etmiştir. Bu yıldızlardan gelen potansiyel yansımalar duyular aleminde. Bütün bunlar akledilir, duyulur ve hissedilir şeyler olmuştur.
Bazen bedbaht dünyada bedbahtlığıyla ortaya çıkar ve bu durumu ahiretteki bedbahtlığıyla bitişir. Mutluluk da öyledir. Sen potansiyelini kullanarak bilincinin tortusunu al. Mutlulukla bedbahlığını bilincinle ayrıştır, mutlu ol ve bu alemin huzurlu sakini olarak zahir ol. İlahi emir, yeryüzüne varıncaya kadar unsurlara indiğinde tortusu artar. Bu durum testideki yağ veya sıvı şeylerin tortusunun aşağıya çöküp üstünün duru kalmasına benzer. İlahi emrin tortusunun artmasının nedeni, tabiat aleminin karşılaştığı bilgi ve tecelli nurlarını algılamayı engelleyen perdelerdir. Bu engeller bilincindeki kirler ve paslardır. Her gezegenin etki ettiği bir günü ve her gün içinde belli bir saati vardır ki bu konuyu yukarıda ve açıklamalara bıraktığım videoda bulabilirsiniz. Değerli canlar, gezegenler insan üzerinde iki tür ışıma yapar. Birinci ışımayı içsel gezegenler yapar. Bu gezegenler Güneş, Ay, Merkür, Venüs, Mars. Bu yıldızların en bariz yönü kişilik özelliklerimizi, en güçlü ve hayati dürtülerimizi tanımlar. Örneğin bireylik kimlik duygusunu Güneş, koşullanmış tepkilere dayanan reaksiyonlarımızı Ay, muhakeme ve başkalarıyla düşünce alışverişi yeteneğimizi Merkür, sevgi, denge ve uyum kapasitemizi Venüs, hareketli olmamızı, kendimizi ortaya koyma ve dürtülerimizi Mars'ın ışıma ve hareketinden alırız. İkinci tür ışımayı dışsal gezegenlerden olan Jüpiter ve Satürn yapar. Bu yıldızlar bizim daha çok sosyal ve kolektif yönümüzü ortaya çıkarır. Her gezegen nebilerin ruhaniyetinden meydana çıkan bir güce sahiptir. Her yıldızın kendi gününde ve saatinde o saatin sahibi ve günün otoritesinin verdiği şeye göre o nebilerin kalplerinden bu bilgiler akar. Birazdan yıldızlardan bahsederken ulvi eser tabiri kendinizde hissettiğiniz tüm güzel oluşumların kaynağına, süfli eser tabiri de tüm olumsuz durumlara, bu yaşadığınız zorlu sıkıntılı süreçler ve duygu durumlarınıza işarettir. Sistemi daha iyi zihninizde konumlandırabilmeniz için her felek bir peygamberin ruhaniyetiyle donatılmış ve sorumlu melek vasıtasıyla sistem işletilmektedir. Buna Rabbin sistemi, ilmi ya da sünnetullahı diyebilirsiniz. Güneş feleği. Pazar gününde meydana gelen her ilmi konu Hazreti İdris Aleyhisselam'ın ruhaniyetinden meydana gelir. Pazar gününde oluşan her ulvi eser, Hazreti İdris Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin güneşten ışımasından, her süfli eser de güneşin hareketinden meydana gelir.
Bu felekte ruhanilik sırlarının bilinmesi, aydınlanabilir olmayı sağlayan mizacın mahiyetinin bilinmesi, belirsiz durumlarını açıklayabilmek, kapalı sorunlarındaki problemleri çözmek, bütün bunlar güneş günü olan pazar günü ve güneş hükmünün olduğu haftanın diğer günlerinde mevcut olan güneş saatlerinde çalışabilirsin. Kapalı yönünüzü açmak için bir şeyler yapmak istiyorsanız niyet ederek güneş günü olan pazar günü başlayıp tekrar güneşin hükmünün devrinin tamamlandığı pazar gününe kadar tüm güneş saatlerinde bu yönde çalışabilirsiniz. Güneş iç yıldız olduğu için iç sistemimizdeki temel güçleri karakterimizi biçimlendirir. Zihinsel, duygusal ve fiziksel yönümüzü aynı anda harekete geçiren temel aktif unsurlarımızı temsil eder. Güneşin temel özelliği kendimizi ifade etmek ve bütünlemektir. Güneş sistemin merkezi olduğu gibi kendimizi kendi güneşimizin etrafında döndürmeliyiz. Bu nedenle güneş bizim doğuştan gelen karakterimizi, temel konularımızı, kişiliğimizin en çok geliştiği alanları ve biçimleri yansıtır. Güneş hayattaki yolumuzu ve amacımızı bizim için en temel ve gerekli şeylerini simgeler. İrademizin, yaşamsal enerjimizin, farkındalığımızın, aydınlık yönümüzün, motivasyonumuzun ve cesaretimizin kaynağıdır güneş. Ay feleği. Pazartesi gününde meydana gelen her ilmi konu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ruhaniyetinden meydana gelir. O günde oluşan her ulvi eser, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin ay menzilinden ışımasından, her süfli eser de ayın hareketinden meydana gelir. Ay günü ve saatinde meydana gelen ilimler, mutluluk ve bedbahtlık ilmi, isimler ve onlara ait özelliklerin bilinmesi ilmi, medcezir ilmi ile artma ve eksilmenin ilmidir. Bütün bunlara ay günü olan pazartesi günü ve ayın hükmünün olduğu haftanın diğer günlerinde mevcut olan ay saatlerinde çalışabilirsiniz. Ay, insanın iç doğasını, duygu dünyasını, kişisel bilinçaltını ve içgüdüsel tepkilerini temsil eder. Ayın etkin olduğu dönemlerde otomatik reaksiyonlar bilinç dışı tepkilerimizdir. Ayın bizde temsil ettiği gerçek duygularımıza dokunamadığımız sürece de bu etkiler bizde tepki olarak daha şiddetli bir şekilde bilinçaltımızdan açığa çıkar ve hayatımıza yansır. Bazen ayın bizde oluşturduğu duyguların yoğunluğu bize fazla gelir. Anlarımızı keyifsizleştirir, depresyona sebep olur ve değişken ruh hali bizi boğar.
Karamsarlığa kapıldığınız bir durum veya olumsuz duygu durumlarınızın etkisi altındaysanız, bu niyetle ay günü olan pazartesi günü başlayıp tekrar ayın hükmünün devrinin tamamlandığı pazartesi gününe kadar tüm ay saatlerinde bu yönde çalıştığınızda kendinizde bu duyguları dönüştürmeniz kolay olacaktır. Mars feleği. Salı günü meydana gelen her ilmi mesele Hazreti Harun Aleyhisselam'ın ruhaniyetinden meydana gelir. Salı günü oluşan her ulvi eser de Hazreti Harun Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin Mars menzilinden ışımasıyla, her süfli eser de Mars'ın hareketinden kaynaklanır. Mars günü ve saatinde verilen ilimler, mülkü yönetme, idare ilmi, himaye ve koruma ilmi, ordu düzeni, savaş ve harp hileleri ilmidir. Enerji salı günü ve diğer günlerin Mars saatlerinde merkezden dışarı doğru yönelmiştir. Bu nedenle bugün ve saatlerinde kendini ortaya koymak, inisiyatifi almak, girişimci olmak ve yeni şeylere öncülük etme yönünde ihtiyacın söz konusu olmuştur. İrade gücün bir şeyleri fethetme arzusundan kaynaklanır. Yaşamda karşına çıkan güçlüklerle savaşmak ve dünyaya nüfuz etmek için gereksinim duyduğun enerji ve dayanıklılığı bu menzilden alırsın. Bu niyetle Mars günü olan Salı günü tekrar Mars'ın hükmünün, devrinin tamamlandığı Salı gününe kadar tüm Mars saatlerinde kendinde bu gücü elde edebilirsin. Merkür feleği. Çarşamba günü meydana gelen her ilmi konu Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyetindendir. Çarşamba nur günüdür. Çarşamba günü oluşan her ulvi eser, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin Merkür menzilinde ışımasıyla her süfli eser de Merkür'ün hareketinden kaynaklanır. Merkür günü ve saatinde verilen ilimler, vehim ilmi, ilham bilgisi, rüya ilmi, sanatsal yaratım ilmidir. Merkür zekayı ve entelektüel düzeyi, birleştirme ve bağlama yeteneği, analitik ve mantıklı düşünmeyi temsil eder. Aynı zamanda bilinç ile bilinçaltı arasında arabulucudur. Zira Merkür'deki ışıma ve algılama gücü, rüyalar gibi bilinçaltı imgelerin fark edilmesine ve anlaşılmasına yardım eder. Merkür bilgiyi temsil ettiğinden bir nevi bilinç dünyanızın kütüphanesidir. Merkür'ün hedefi tarafsız bir şekilde bilgi ve haber akışını sağlamaktır. Bu niyetle Merkür günü olan çarşamba günü başlayıp tekrar Merkür'ün hükmünün yani devrinin tamamlandığı çarşamba gününe kadar tüm Merkür saatlerine bu yöndeki açılımları kazanmak için himmetini odaklayarak çalışabilirsin.
Jüpiter menzili. Perşembe günü meydana gelen her ilmi mesele Hz. Musa Aleyhisselam'ın ruhaniyetindendir. Perşembe günü oluşan her ulvi eser Hz. Musa Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin Jüpiter menzilinde ışımasıyla her süfli eserde Jüpiter'in hareketinden kaynaklanır. Jüpiter'in temel fonksiyonu genişlemek ve büyümektir. Bilincin bilgi, öğrenme ve anlam yönünden genişlemesi gerektiğinden maddeyi olgun yapıda kullanarak, ondan daha iyi şekilde yararlanarak maddi koşulların geliştirilmesini sağlar. Kişi kendisini zihinsel ve duygusal açıdan geliştirir. Böylece karakteri de olgunlaşır ve hayatı algılaması enginleşir. Bunun sonucunda doğru kararları alarak hareket eder. Dolayısıyla da konumunu iyileştirir, fırsatları yakalar. Yaşamdan en iyi şeyleri alır, avantajlı duruma geçer. Maddi anlamdaki bolluk ve bereket niyetiyle Jüpiter günü olan Perşembe günü başlayıp tekrar Jüpiter'in hükmünün yani devrinin tamamlandığı Perşembe gününe kadar tüm Jüpiter saatlerinde bu yöndeki açılımları kendinde oluşturabilirsin. Venüs feleği. Cuma günü meydana gelen her ilmi konu Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın ruhaniyetindendir. Cuma günü oluşan her ulvi eser Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın ruhaniyetinin Venüs feleğinden ışımasıyla her süfli eser de Venüs feleğinin hareketinden kaynaklanır. Cuma günü ve diğer günlerin Venüs saatlerinde verilen ilim, tasvir ilmi ve haller ilmidir. Venüs'ün temel fonksiyonu diğer insanlarla ve çevreyle birbirine bağlı ilişkiler geliştirmektir. Tabiatın, sanatın, güzelliğin ve estetiğin keyfini çıkarma ihtiyacını karşılar. Sevmek, sevilmek, kendimizi sevme kapasitemiz Venüs'le ilgilidir. Sempati ve empati duygusunu geliştirir. Karşıtları bir araya getirir, denge, uyum ve ritim sağlar. Venüs günü olan Cuma günü başlayıp tekrar Venüs'ün hükmünün yani devrinin tamamlandığı Cuma gününe kadar tüm Venüs saatlerinde hayattaki her konu üzerinde kendini dengeye alma, uyum ve ritim hususunda çalışabilirsin. Satürn gezegeni. Cumartesi günü meydana gelen her ilmi konu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ruhaniyetindendir. Cumartesi günü oluşan her ulvi eser Hazreti Halil İbrahim Peygamber'in ruhaniyetinin Satürn feleğinden ışımasıyla her süfli eser de Satürn feleğinin hareketinden kaynaklanır. Cumartesi günü ve diğer günlerin gece ve gündüzün denk geldiği Satürn saatlerinde meydana gelen ilimler, sebat ve durağanlık ilmi, devam ve kalıcılık ilmidir.
Satürn'ün temel fonksiyonu öz disiplin, kendini kontrol, kendini gerçekleştirme, kendi hayatının sorumluluğunu üstlenme ve şekil verici süreçlerdir. Satürn günü olan cumartesi başlayıp tekrar Satürn'ün hükmünün yani devrinin tamamlandığı cumartesi gününe kadar Satürn saatlerinde hayatında şekil vermek istediğin konular üzerinde çalışmalar yapabilirsin. Tüm insanlar Satürn feleğinin sınırları ve engelleri ile karşılaşırlar. Satürn tabiatın son derece basit olan kanunlarının ve sınırlarının bilgisini içinde taşır. Modern astroloji Satürn'den karmanın gezegeni olarak bahseder. Karma aynı zamanda ne ekersen onu biçersin demektir. O nedenle Satürn günü ve Satürn saatlerinde yaptığınız her eylem yaşattığınız anları size tekrar yaşatır. Allahu Teala seyyar gezegenler hakkında şöyle buyurur. Hepsi bir felekte yüzer. Başka bir ayette ise yıldız ile yollarını bulurlar buyurur. Allah yıldızları kılavuz edinilsin diye yarattı. Değerli canlar, bu serinin oynatma listesini yukarıya ve açıklamalar bölümüne bırakıyorum. İçerik altyapısını oluşturdukça zamanla saatlik yıldız okumalarından çıkıp günlük, haftalık, feleklerin konumuna göre kadim bilgi eşliğinde ilahi sistemin kozmik işaretlerini mistik astroloji bakışıyla okuyarak daha detaylı bilgiye ulaşmış olacaksınız. Hiçbir yerde rastlayamayacağınız çok önemli olan bu içeriğin YouTube havuzunda kaybolmadan daha fazla kitleye ulaşması ve daha fazla canın bundan istifade etmesi için beğenip, yorum yapıp paylaşarak katkı sağlayabilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.